Bugün HELLCASE'teyiz üç yüz kırk altı dolar bakiyemiz var. Ee, siteye gelerek refer bölümünden C N S koduyla bedava bakiye ve çeşitli ödeme e, bakiye yükleyebilirsiniz. Umarım güzel bir kasa açılımı olur. <clears throat> Şöyle e, event'e son dört gün kala e, çekiyoruz. Gerçi bugün hemen atarım. Galil R on yedi. otuzda giriyoruz, on yedi ile çıkmak kötü. Yeni kasa. Ha, e, Plymouth girelim abi. Üf, üf. Ha, chicken var lan orada. Haydi haydi. Leş leş. otuz üç ikili. Mehnidi. Ü, ü. Çok leş. Green Devil kapısı. İki tane vuralım baba. Haydi haydi. Buna kaysana. O yirmi üç. Bir tane daha. Hadi hadi. Atomic Alloy. yetmiş beş. Faktör. İşte bu be. İşte bu. Şunu şey yapalım, bu kalsın. Bir ikili devam. Devam. Aa, Factory New Start Direct Player iki. yetmiş dört kalsın, elli beş kalsın. Bu kasa not bad. Bir knife. Knife işte bu. iki yüz elli altı. İkili devam. Devam ediyoruz. Monster Master Not bad mi? Çok güzel abi. Bak iki tane güzel player iki olan bir bıçak attı. Not bad. Hadi. Hadi. Korte sırada iyidir. Faktör niye? Tam yetmiş dört son. Wispon. Bir tane Wispon. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Red Laminate. yirmi sekiz. Şu an toplam kaç var? beş yüz. Çok güzel. Şöyle. Şurası üç yüz bilmem ne geçiyorsa alacağım. Hop hop şu üç yüz doksan dört tam. Şuraya kadar şey, Porter'e kadar devam. Peki oğlum bu niye böyle gösteriyor lan? Random tıklamıyorsun. He, bıçak.
Böyle balansı da full kırk iki. Ay ay gitmedi, tamam. Tamam, güzel. beş x Allah sağ taraf. Huntsman Knife. Ah be, bir F beş. F B. Şöyle onluyu bir Allah. Geldin. Tamam, bir F beş. Bakalım. beş x. Sol. Hadi. Lan az kaldı be. Şimdi şöyle bakalım kaç. Zınk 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 zınk. beş yüz tam beş yüz. Şöyle tam şuraya kadar, Protector'a kadar hepsini aç. E, up. A, a, a. Allah olsun var ya. Tamam. Güzel. yirmi sekiz. Direkt direkt babacığım at şu eldivenimizi de alalım gidelim. Haydi yeşil yapma, tamam. Şöyle. Hmm. Ne yapacağım? Bunlar kalsın. Delay. Ee, delay. üç yüz doksan dört tamam. Şimdi on üç tane A W P case mi? yüz dokuz mu? Green Devil'dan solo solo basıyorum. Sonrasında son. Finish. Çok kötü attım be. Gel. Attın güzel bir item. At bir tane daha knife. Aga böyle olmaz aga. Hadi. Haydi haydi son. Oy. Ay. Golden coin not bad. Evet. Tamam, güzel at. Bakalım. Dragon Fire Trap. Evet. Attım bu sefer. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Haydi. Çöp item. on sekiz. Tamam, bir tane daha devam. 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 Haydi. Hellfire ölmüş hali. yirmi beş mi? Hellfire ölmüş hali bile yirmi beş. Monster Master nasılsın sen? on iki. Tam bir tane daha. yirmi ikiymiş kasa. Güzel. Kumacho Dragon. on dokuz. Ne yapıyoruz? O zaman şuradan son kez bir gidip M dört, M dört case üç tane. Gel. Yolladın güzel bir item. Güzel bir item. Ve Bu nedir lo? Tamam o zaman şöyle tüm balansımızı da koyalım. on iki. Sen geldin. Tamam. April promo kod görüşmek üzere ve bay bay.